Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Lord Seho Brawl Stars videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz ve tam bir yıldır, üç yüz altmış beş gündür, üç yüz altmış gündür falan filan oynamadığım karakterle oynayacağım arkadaşlar. İki gündür video gelmiyor arkadaşlar. Yani böyle bir haftanın çift günleri falan video atacağım. Haftada üç dört video yapmaya çalışacağım. Şimdi Frank'le oynayacağız arkadaşlar. Frank'le yani ben bir yıldır, yaklaşık bir yıldır oynamıyorum. Böyle bir üç yüz yirmi üç yüz kırk gündür falan. Yani normal bir yılda üç yüz altmış beş gün altı saat bildiğiniz gibi arkadaşlar. Yani ben yaklaşık bir, bir yıldır Frank'le hiç oynamıyorum. Bak cidden oldu. Şu an yuh falan diyeceksiniz. Zaten ben oyunu yüz yirmi altı gündür oynamıyordum. Ek olarak e, diğer günler böyle bir diğer iki yüz gün falan da Frank'le hiç oynamamışım. Yani bayağı garip, bayağı değişik bir şey yani. Frank'le şu an yine oynuyorum bir yıldan sonra ve gerçekten garip geldi şu an. Vuruşuna bakayım. Uzağa vuruyor. Sanki Frank değişmişti diyorlardı aynen. Frank değişmişti değil mi bir de? Ben onu da hiç nasıl bakmadım ya. Hiç aklıma gelmedi mi? Brawl Talk'ta biraz Frank'in vuruşları falan değişti demişlerdi. İnsan bir bakar ya. Bir şey değiştiğinde ben geldi hep bakıyorum. Frank'i de yani çok sevdiğim bir karakter değil. En azından oynanış bakımından normal olarak seviyorum ama oynanış bakımından sevdiğim bir karakter değil arkadaşlar. Maalesef ki. Yoksa Frank bence çok yani şey masum, iyi bir karakter. İyi yürekli bir karakter ama oynanış bakımından bilmiyorum, çok yavaş falan vuruyor. Sonra ulti atsaydım adama ulti gelmezdi bile. Şimdi Gale var. O Gale'ı dondurup biraz yok yok. O Gale benim içimden geçer. O yüzden biz başka bir taktik deneyelim. Emz var, Emz var. Of, Emz'den kaç. Hop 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 hop, hayır. Ya bak işte. İşte bunu diyorum mesela. Böyle bir durumda ulti atamazsın. Normal vuruş da yapamazsın. Sadece kaçman gerekir ve kaçamazsın da. Ulti atıp birini öldürmen gerekir ama Frank'le bunu yapamıyorsun. Neyse, Frank'le oynamak gayet güzel. Ben bir maç daha atacağım. Bir de savaş topunu deneyeyim. Arkadaşlar bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın. Videolar geliyor yani böyle bir iki günde bir falan. Video yapmaya çalışacağım iki üç günde bir. Yani böyle iyi videolar gelecek arkadaşlar. Harbiden özlemişim. Başka bir yıldır oynamadığım karakter var mı bilmiyorum. Belki vardır, bu videodan sonra tekrar bir karakterlere bakmam gerekebilir. Ya çünkü ben bazı karakterlerle hiç oynamıyorum bak. Hiç hiç. Ben bu oyunu tamam mı? yüz yirmi altı gündür oynamıyorum. Biz ona yüz yirmi beş diyelim. Ve ben bu oyunu yani böyle bir iki ay boyunca, altmış gün boyunca sadece Mortis, bir Piper'la oynadım. Mortis, bir Piper, bir de Dynamike yani. Öyle çok sevdiğim karakterler. Frank de çok sevdiğim bir karakter değil. O yüzden yani Frank'le oynamadım. Başka karakter de olabilir. Baş, mesela B ile oynamışımdır. B keskin nişancı. Başka kimle oynamamışımdır? Bir bakmam lazım. Bu maçtan sonra bir bakarım da o. Bak Frank'in güzel yanı da bu. Bak mis gibi bak. Savaş topunda geliyor. Bam.
Geliyor. Canı da fazla ya. Şimdi vurursan bana Pam. Ya işlemez aga, ben şöyle gelirim. Ama atamadım. Atamadım, o kötü oldu ama. Yani normalde üç kişi olmasaydı atardım. Yani. Ya Frank iyi. Ultisi falan savaş buna dondurabiliyor. Tek hesaplaşma da bilmiyorum, işe yarayabiliyor bazen. Bazen işe yaramayabiliyor. Ya ama işe yaradığı zaman bayağı işe yarıyor. İşe yaramadığı zaman da bayağı işe yaramıyor yani. Öyle riskli bir karakter biraz. Riskli bir karakter. Canı fazla olmasa ama bayağı bir iyi oldu. Ah be, atamadık. Canı az olsaydı zaten bu karakter çöptü. Çöp. Yani canı dört bin desek bu karakter yani süper ender zar zor olurdu. Destansı falan olmazdı yani bu karakter arkadaşlar. Şimdi buradan Primo çıkabilir. Aynen öyle. Şöyle ya nasıl ya, çok şanssızım da bir bir demek vur ona. Vur ona çok iyi. Tamam. Neyse bir bir yeniliyor. bir sıfır yeniliyoruz. bir bir yenilmek mi var ya? Çok garip. Ne diyorum ben? Neyse. Şimdi şimdi şimdi. Şöyle. Bu arada benim bu kanalda Frank'le oynadığım galiba hiçbir video yok. Çok iyi ya. Frank'le oynadığım hiçbir video nasıl olmadı? Frank iyiymiş diyeceğim de Frank hiç iyi değil ya. Zaten hızlı falan da değil. Çöp ya bu karakter. Ama seviyorum. Dur, on beş saniyemiz kaldı. Şu an atmamız çok zor ama yani biz zoru hemen başarırız arkadaşlar. Ya ama sen bana gelmesen hemen başaracağız. Ha, sen bana böyle yapmasın. Zoru hemen başaracağız. Ya ultimi atmadım. Çünkü ultimle vuracaktım. Ama yine de yenemedik. Neyse ya, Frank iyi bir karakter. Videoyu dört dakikada bitirmek istemiyorum. O yüzden kulüp ligi oynayabilirim. Kulüp liginde mesela şunu, ama biletimiz yok. Bilet mi satın alsak? Arkadaşlar erkek adam ne yapar? Bilet satın alır. Biz bir tane bilet satın alalım. Bir tane altın bilet. Ne oluyor altın bilet alınca? Ee, altın bilet ne işe yarıyor şimdi? Ha, iki tane altın bilet lazım. Altın bilet değerli. Bir tane daha alalım arkadaşlar. yetmiş beş işte de sanki benden fazla alıyor ya. Yok, yetmiş beş tane alıyor. Neyse sıkıntı yok. Bizim şeyimiz var. Bir maç atalım arkadaşlar. Böyle sonra da videoyu sonlandırırız. Yani dediğim gibi abone olup like atabilirsiniz arkadaşlar. Bu videoyu falan sekiz dakika yapmaya ya zaten konuşamıyorum. Bu videoyu sekiz dakika yapmaya çalışmayacağım büyük ihtimal. Yine konuşamadım aslında ama bu videoyu sekiz dakika yapmaya çalışmayacağım. Yani soygun. Şimdi ben bu soygunda kim girerim? Ben bu soygunda var ya neyi gider biliyor musun? Bir Brock var ya, of, çok iyi olurdu. Ha, ben mi yasaklıyorum? Edgar. Edgar yasaklansın ya, Edgar sıkıntı yaratabilir. Fiyatlar için seçme sırası falan diyor. Tamam hadi bakalım. İyi bir video olacağını düşünüyorum. Mesela arkadaşlar biz maça geçelim. Ben sizi hiç yormayayım. Direkt biz maça geçelim.
Evet arkadaşlar, döndüm. Bu arada bizi az önce maçtan attılar arkadaşlar. Terbiyesizler maçtan attılar. O yüzden tekrar girdim. Tamam böyle. Bakayım haritaya. Tam haritada çalı da var. Hadi bakalım arkadaşlar, başlıyoruz. Az önce maçtan attı oyun çünkü bir tane adam çıkmış, bağlantısı kopmuş. O yüzden ben tekrar maça girdim arkadaşlar. Şimdi de kayıttayım. Selamlar. Telefondan çekiyorum orada videoyu. Belki merak etmişsinizdir niye bu kadar değişikti diye. Neyse. Şimdi e, bizim takım çöp, ilk önce onu söyleyeyim. Suç denemek. İyi oynasalar bir şey yaparız ama iyi de oynamıyorlar. Onlar Brock, Rico mis gibi. Ben iyi oynamaya çalışıyorum. Zaten ölmediğimden belli oluyor. Ya bilmiyorum, Suç burada karakter olarak da kötü, bu adam da kötü bence. Dynamike de kötü oynuyor. Ama belki Suç bir şeyler yapar da. Umarım Suç'la biz belki oynayabiliriz bak. Belki bak, bir umut diyorum. Suç normalde burada çok iyi değil. Ama belki adam iyi oynuyordur. Adam iyi oynuyorsa sıkıntı yok. Benim için önemli olan bu zaten. Şimdi. Bakın iyi izleyin arkadaşlar. İyi izleyin ama şimdi değil. Şimdi izlemenize gerek yok ama birazdan iyi izleyeceksiniz. Ben şöyle elmasları alıyorum. Mis gibi. Barley'i öldürdüm. İki tane daha elmas aldım ve bir tane daha elmas alırsam harika oluyor ama ölmemem de lazım. Öldüm. Evet. Surge sen al bari. Surge'un alması kötü oldu be yandan. Bak şimdi saldırabilir falan. Aa, yarısında Dynamike kaldı. Değil mi? Aynen. Dynamike de öldü. Çok kötü. Dur. Şimdi onları ben alayım. Surge kanka. Tamam, seni öldürsünler. Dur ben ölmeyeyim. Ben ölmeyeyim. Ben ölmeyeyim. Hayır. Hayır, çok kötü. Şu an durumumuz yani vasatın üstü arkadaşlar. Bildiğiniz üzere. Dynamike sen öl. Var ya bak Dynamike şu an. Senin ölmeni istiyorum hatta. Sen yaşama Dynamike, direkt öl, öl. Ya da ölme ölme, vazgeçtim vazgeçtim Dynamike ölme. Ve kazandık. Tamam Dynamike helal olsun, bak kötü dedim başta. Yine kötü oynadın ama en azından biraz daha iyiydin ya. Neyse arkadaşlar. Videoyu bir maçta bitirmekten hoşlanmıyorum ama yani dakikada oldu. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.